İşte Hatice gelinin çeyizi. Bir yanda el emeği yün yelekler, renk renk örülmüş yumuşacık banyo lifleri, payetlerle süslenmiş yün patikler ve iğne oyalı tesbihler gelinimizin çeyizinin kıymetlileri.
Hatice gelinin çeyizlerini serdik. Hatice resmen var ya, bu ne çeyiz ya. Hani böyle bir satışa gelmiş gibi hissettim kendimi.
Evet, kermes gibi.
İddialı olduğum kadar var mı?
Havlularımız var. Efendim Hatice gelinin çeyizleri bunlar. Hayatım var.
İddialıydım, gösterdim.
Vallahi var. 50.000 TL'yi hak eder bu çeyiz ya.
Eder.
Etmez mi? Aa, kızlar sessizlik.
Eder eder aslanım.
Vallahi güzel çeyiz. Hemen gösterelim kızlara. Bak sessizlik hakim ya. Hemen bu sessizliği bozalım.
Ben şimdi şöyle şu tepsimi göstereyim. Kızlar iğne oyasından yapılmış. Bakın şöyle.
Evet.
Aa,
Çok güzel.
İçini annem yaptı, dışını babam yaptı.
çok güzel bu.
Anne baba yapmış, kızı da kullanıyor.
Şunlar da galiba takım mı?
Oh ne ala dünya vallahi.
Keseler çok güzel.
Kız bunlar bayağı takım böyle herhalde.
Ne güzel, şanslı. Heh.
Şöyle şunları da göstermek istiyorum.
Şu da takım herhalde.
Göster.
Çeyizimin en güzel parçaları bunlar, setleri.
Aslanım bunlar galiba bayağı set.
Evet, bunlar set.
Evet.
Bak o güzel işte bak.
Şöyle iğne oyasından.
Bu da böyle nasıl güzel iğne
Çok güzel.
Onu ben
oyaları.
Ha burada bir tane daha bir şey var.
nikahımda örttüm aslanım.
Ne diyorsun ya?
Şöyle örteyim.
Ay çok güzel.
Bu ne? Burada bir de.
Hepsi bir takım gibi.
İşte bu seccadesi, havlusu, bohçası benim hep söylediğim gelinlerin mutlaka bir misafir için özel bir bohçası,
Evet.
Komple set bu
Evet,
seccadesi olmalı.
böyle.
bu seti.
Aslanım burada da var bir
Kızlar.
Evet.
şeyler. Ben de burada
Evet.
Şöyle uzat.
eşeliyordum buraları.
O yatak örtüsü mü?
<laughs> Evet, bir şeyler gördüm burada.
O yatak örtüsü annemin çeyizinden kalma tek parça o. Diğerleri gerisi hep bana ait.
Bakın bakın nasıl da güzel.
İnciler falan, üstü çok güzel bunun.
Evet.
Bu da el
Bayıldım.
Evet
emeği, göz nuru.
Evet.
evet, el dantel.
Annenin çeyizinden değil mi?
Evet, o annemin çeyizinden tek parça, geri kalan hepsi bana.
Şimdi bunlar çok kullanılmıyor ama hakikaten çok meşakkatli işler yani.
Evet maalesef.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten. Şu piko takımlarını görelim mi? Ay bu ne bu bakır?
Bunlar harika. O da annem.
Ay aslanım burada atkı buldum.
Bunlar şöyle göstereyim, saten.
Ne buldun?
Hemen sereyim, hemen şal
Şal.
Şu anki havaya çok uygun.
mı şöyle.
Aslanım.
Aynen şöyle yapayım.
Bakar mısınız?
Dokusu çok güzel bunun, bir de şeyi.
Kullanmadın mı sen bunları?
Bunları hiç kullanmadım. Şunu da şöyle göstereyim.
Ay. İnşallah bebeğin olduğunda böyle kullanırsın.
Evet. Şunu göstermek istiyorum. Favori
Çok güzel bu da.
Favori parçan.
parçam diye. Aynen, çok güzel. Bu pike
Çok
Kim yapmış bu
takımı.
güzelmiş.
danteli galiba şeyi? Bunu kim yaptı?
Kim yapmış bu danteli diyor.
Annem yaptı hepsini bunların.
Şu tepsiyi şuradan bir alsana. Şu dantelleri de göstermek istiyorum ben. Ya bunlar çok ağır işler ya.
Evet
Evet.
Of of of.
aslanım gerçekten.
Hepsini annem yaptı ve kayınvalidemin emeği.
Aman Allah'ım.
İkisine de buradan çok teşekkür ediyorum.
Bakar mısınız? Ay. Bence de evet bunlar.
Kayınvalidem ve annemin eline emeğine sağlık.
Ben sana bir şey söyleyeyim, bunlar antika. Bunları öyle gözün gibi bak.
Yok, bakıyorum da.
Aynen.
Bunlar çok kıymetli.
Kullanmaya kıyamadım, hiç kullanmadım.
O kadar da abartma.
Şunları göstermek istiyorum.
Aslanım.
<laughs>
Çeyizimin en güzel tesbihlerimiz, kolyelerim.
Ha, bu ne dedim ben de. Ha.
Yelekler.
Şöyle
Kolye mi?
Aynen.
hepsi iğne oyasından.
Wow.
Gösterişlisinden.
İğne oyasından tesbihler yapılmış.
Şu da kolye.
Acaba bu gösterişi evde de görecek miyiz?
Aynen
Hatice.
Göreceksiniz kızlar.
bakalım.
Değil mi? Göreceğiz herhalde. Ya bence göreceğiz.
Burada biraz gösteriş var ama.
Aslanım bakar mısınız? Çok tatlı bir şey buldum.
Ay onu bana gönder.
Bana da uyuyor şu an.
Aslanım bunun bir anısı var. Şöyle anlatayım. Bunu kardeşim yaptı. Bu hem oyuncak hem de yastık oluyor.
Kardeşin yaptı amigurumi, evet.
Evet. Evet.
Çok
Ay bu
Şöyle açayım.
tatlı.
koyun mu bu be?
<laughs> Evet.
Evet.
Hı. Ay çok tatlı yastık.
Buradan açınca yastık oluyor.
Anısı şey bu mu yani anlatacaktın?
Evet, aynen.
Ha, tamam. <laughs> Ay çok tatlış. Açamıyorum ama.
Aslanım yelekleri de çok güzel.
Hı. Ay çok güzelmiş bu ya.
Açınca bebek yastığı gibi oluyor.
Çok güzel, yumuş yumuş.
Çok tatlış ya.
Evet.
Nasıl?
Bu da kolyesi.
Bu da kolyesi.
Kolye.
Seçeceğim.
Sen yaptın.
Burada da
Annem yaptı.
Aa, anneye bak. Anne full çalışmış doğduğundan itibaren
Aslı Hanım,
Şöyle
çeyiz.
Allah.
patikler. Ay.
Bir şey var burada şöyle ağır şöyle koyayım şuraya.
Heh. Oo, patik sepeti.
Satacağız mı onu aslanım acaba?
Evet.
Patiklerin güzelliğine
Satacak gibiyiz.
Kızlar bakın, seçin, beğenin, hepsinden var.
bak. Vallahi seçim beğenin derken
Almak istiyorlarsa alabilirler.
satın mı alıyorsun?
Yok canım, hediye ederim.
Ha, ağzın ucuyla söyledim.
Hediye. Ay ne
Onu
Burada bir şey.
tatlısın.
babaannem yapmıştı o cüzdan. Onu o yüzden çeyizimde koymak istedim.
Çok güzel.
Çok güzel.
Babaannemin emeği.
Pullu patikler de yapmışlar.
Evet.
Baksana altına da böyle bir şey dikmiş. Resmen ayakkabı gibi.
Evet, altı da sert.
Aslanım benim çeyizimde kendi parçalarım da var yaptım.
Canım. Aferin sana. Ay burada ne dantel ne dantel.
Şunu da alabilir miyim?
Çok güzel kokuyor.
Altlar dantel dolu.
Bunları, şunları eşimin damat bohçasına koyduk.
Gibi.
Bu bir set.
Oo. Bir şey söyleyeyim. Çok kibar bir seccade.
Aynen. Bu bohçası, havlusu,
Tam damatlık.
Aynen.
seccadesi, kesesi.
Evet, çok güzel.
O keses, bu tesbih kesesi.
Şöyle göster. Tesbih kesesi, bu da
Ne bu?
O nesi?
o onun seti.
Runner gibi.
Runner gibi ya.
O nesi?
Bunu runner diye
Evet.
Onu ayrıyeten yaptı annem.
kullanabilirsin bence.
Onu evet runner yerine kullanabilirim.
Vallahi kumaş arttı, hemen değerlendirdi mi?
Evet, evet. Bu seccadesi, havlusu,
İyi yap.
Kumaş artmış
bohçası,
İyi yapmış.
galiba bence.
damat bohçası için yapmıştık.
Aslanım burada bir de güğüm var, bu güğüm.
Çok güzel.
Aynen.
O nereden kalma hayatım?
Annem bana çeyizime verdi.
Ay.
Onu kullan daha sonrasında diye.
Ay canım sağ olsun anneciğin. Senin yaptığın neler var?
Bunlar çok
Benim yaptığım birçok şey var da göremiyorum o kadar fazla ki. Bu kanaviçeleri ben yaptım.
Ne yazıyor?
Bereketli mutfağım yazıyor.
Bereketli mutfağım. Allah bereketini arttırsın yavrum.
Ha, burada da var.
Aa, evet, bunların hepsini ben yaptım.
Hadi canım.
Evet.
Burada ne yazıyor?
Besmele ile başlar, aşk ile pişer.
Oh.
Oh maşallah.
Neymiş o?
Besmele ile başlar, aşk ile pişer demiş.
Şunları şöyle, bunlar hep böyle iğne o annem yaptı.
Bunları da mı sen? Bu ay anneye bak.
Bunlar o kadar becerikli değil.
Bak bunlara çıt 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 falan yapıyorlar.
Annesi çok, evet, annesi çok becerikli gerçekten.
Böyle cırt cırtlı çıt çıtlı.
Evet.
Çünkü bunlar bozuluyor
Aslanım liflerine de bakalım.
Makinede, evet makinede.
yıkanınca. Vay lifler de var vallahi.
Şuradan.
Şöyle kedili falan.
Bu çeyiz 50.000 TL'yi hak eder mi?
Vallahi ben vallahi çok fazla.
Annesinin sayesinde galiba edebilir.
Kızlar çok sustunuz. Niye söylemiyorsunuz? Hak eder deyin de bitsin.
Bir sen susmasan, sussan da övmeyi bıraksan da biz konuşsak.
Tamam hadi siz de ben de konuş.
Tepsi gibi bu da.
Çok sustunuz, ben de konuşma gereği duydum.
Anlatıyor çeyizini, ne yapsın sen desen anlatıyorum.
Aslanım bir ara vermedi ki girelim.
Burada kaldık.
Verdik arayı. Buyurunuz giriniz Nisa Hanım.
Aslanım şimdi yayvan serilmiş bir şey.
He.
Bayağı geniş sermiş, evet.
Yayvan. <laughs> Ne mana
Yani
Geniş yer mi istiyorsun?
desen Hayrun Nisa.
geniş sermiş çok.
He.
Ay canım, çeyiz için burası ne mana yani.
Kızlar size bir farklılık olsun diye düşündüm.
Ayaklarım üşüdü, dondum.
Nisa'cığım ben sana buradan patik giyeyim en kalınından şöyle giyersin.
Nisa diyor sana ya. Nisa diyor hep, farkında mısın?
Hiç sevmiyorum aslanım, ismimin anlamını bozuyor ya.
Hayrun Nisa.
Nisa kadın demek,
Hayrun Nisa.
Hayrun Nisa.
Hayrun Nisa hayırlı kadın demek yani.
He. Ay
Arada
Evet, lütfen.
lütfen hayrunluğu
fark var diyor.
Sen her
Lütfen güzel
unutma.
halinle
söyleyin.
Hayrun Nisa.
güzelsin tatlım.
Teşekkürler canım.
Hayrun Nisa.
Teşekkür ederim aslanım.
Bu gelin çiçeği atmadın mı sen düğünde?
Benim. Atmadım.
Hadi canım burada atmak ister misin?
Tamam.
Bizim bütün ekip bekar.
Atarım.
Dön arkanı. Haydi at, buradan da evimize gidelim mi?
Gidelim
Gidelim.
Gidelim.
aslanım. Çok üşüdük.
Bakalım kim yakalayacak bizim ekipten söyleyeceğim. Söz evde söyleyeceğim kim yakaladı.
Atayım mı?
At bakalım.
3, 2, 1.
1, 2, 3.
2, 3.
Fırlat.
Atıyorum.
Hatice'nin çeyizini yani günlerdir o kadar çok övüyor ki çeyiz, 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 çeyiz. Yani benimki de resmen aynıydı. Sadece bir yatak örtüsü vardı. El örmesi galiba annesi örmüş. Sadece o kadar, ben başka bir değişik otantik bir parça görmedim.
Bu kadar abartmasına gerek yoktu. Havlularımı az buldu. En azından benim sadece iğne oyası değildi. Punchlar da vardı. En azından çeşit vardı ve kendi yaptım dediği iki tane mutfak havlusuydu.
Hatice geleneksel bir kız. Tam olarak kendini yansıtmış çeyizinde de. Taşlı tuşlu, çok incik boncuk bir çeyiz gördük. Tam ona yakışan bir çeyizdi. Tebrikler.